Şu benim paradan...
Ha evet anladım, harçlık değil mi? Al bakayım. Yalnız zamparalık istemem ha.
Bu kadar parayla şey bile çekilmez.
Ne çekilmez?
Niyet.
Neymiş o kız meselesi?
Kardeşini istemeye geldim.
Evvelce gene gelmiştin.
Gelmiştim.
Beş yüz bin lira başlık parası istemiştim.
İstemiştim.
Olmadığı için dayak yemiştin.
Yemiştim.
Paran hazır mı?
Hazır değil.
Demek paran hazır değil.
Gene dayak yiyeceğim. Kebapçı salonu mu ulan burası? Ayı! Aa, nasıl geçirdim ama? <laughs>
Ne demek ulan bu?
Manası çok derin. Ben adama bilezik gibi geçiririm demek.
Saksıya fesleğen gibi oturturum anlamı da çıkar.
Kur'an evliya çarpsın başkasıydı.
Çarpsın da gör ananın fotoğrafını.
Susun!
Şaban!
Ne?
Buna ne denir?
Ne bileyim ben?
Cirit, cirit!
Ha, cirit.
Hadi at!
Niye, lazım değil mi?
Sen!
Ben.
Polialkollere, yani kıymetli alkollere bir örnek ver.
Yeni rakı. Altınbaş da olabilir. Vodka ve konyak da olabilir yani.
Ee, Şabancığım, sen anlarsın.
Ne?
Ne yağı bu?
Bu in... şey ya.
Ee, ne yağı?
Bir hayvanın yağı.
Hangi hayvanın?
İ- İrice bir hayvanın.
Ee, yani hangisinin?
İneğin, eşşoğlu eşek, ineğin, inek var ya, boğarım ulan seni! İki!
Paşa Nuri geliyor.
Üç! Dört!
Ah! Şaban!
Ne? Aa, Mahmut Hoca. Mahmut Hoca! <laughs> Mahmut Hoca'ya bakın! Mahmut Hoca! O da kaçmış. Sen de mi kaçtın Mahmut Hoca? <laughs> Tünelde karşılaşmadık ya. Hoca Mahmut. <laughs> Mahmut'u görüyoruz. Aa, Allah! Çocuklar! Sakın gelmeyin. Tünelin bu ucu bombok bir yere çıktı. <laughs> Şimdi ben buraya neden çıktım? Niçin çıktım? Nasıl çıktım? Bunu izaha gerek yok. Gördünüz, yürüdüm, çıktım. Ama çıkmamış da olabilirim. Çıkmışsam çıkmışımdır, çıkmamışsam çıkmamışımdır. Görünen köy uzakta değildir.
Buraya çıktık da sonradan çıkmadık mı dedik? Bunlar bir takım uydurma laflardır. Sahi ya, ben buraya neden çıktım? Kim çıkardı ulan beni buraya?
Hii, ne sert pazılarınız var.
Ellenince sertleşen başka yerlerimiz de var.
Ha?
Hadi Sakar koş, çabuk ol.
Tut ulan bavulu.
Tuttuk, ver, ver bavulu.
Dikkatli olsana oğlum.
Ya koş, atla içeri. Hadi.
Nasıl atlayayım oğlum?
Ya at ayağını, at şu ayağını içeri.
Hangi ayağımı atayım?
Ya at ayağını.
Düşeceğim ama.
Düşmezsin, atla dedik sana be. Ver şu elini.
Çeksene oğlum.
Ya, at!
Niye indin lan Mustafa? İşi mi bırakıyorsun?
Bin ulan şu arabaya Sakar, delirtme beni.
Belin çıkar ha. Ulan zorlama, altına kaçıracağım. <laughs> Zaten ben olmasam hacı iflas eder. Dükkanı ben çeviriyorum.
Veresiye defterini kiloyla satmandan belli. Hadi şerefe.
Şeref de gelsin, o da içsin. Gelmeyecek mi? Hadi biz içelim bari. Sıçayım şerefe, Allah Allah. <laughs>